Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Grand Criminal Godzilla King ile Grand Criminal 2 oynuyoruz. Grand Criminal 2 diye oyun yok. Hayır, bunun ikinci sezonu çıktı. 2 diyoruz. Sezon sığmazsa ATM soygununa başlayacağım. Yani Godzilla King Göktuğ değilim.
Allah pardon, özür dilerim. Godzilla.
Sebebini de iki videoda da söylemiş. Ay, bir video bir
Godzilla gelsene Godzilla, ben yeni şey aldım, helikopter aldım, çok büyük. Gel bin. Hemen bin. Abicim polis olarak ben işe başladım biliyor musun?
Ben ATM soygunu yapıyorum.
Tamam çağırırsalar gel. Gelince çağıracaklar. Oyunda yeni iş gelmiş, ara sıra oyuna gidin. Ara sıra çağırıyorlar.
Abi
Geldim geldim. Geldim değil mi?
kaç kaç lan kaç. Varış noktasına ulaşacağım. Kaçak olana kadar varış noktasına gitmeyeceğiz. Anlaştık.
Bağırma bağırma. Bağırma.
Bak duraklatmadan olmaz. YouTuber olmak kolay mıymış ya?
Daha patlamıyor, bir şey olmaz. Korkma.
Bak bir mermi daha sıkarım kırılır.
Allah. Aracım ya. Güzel.
Senin yüzünden öldüm ya. Sen yaptın.
Yoksa bekle orada helikopter çıkarttım ben. Yeni helikopterimin görmen lazım, çok iyi.
Hey, come here. I have a job for you.
Pasif mod hiç sevmem. Bebek mod. Ben bebek miyim? De yok.
Gökçe helikopterinin oraya gelsene. Tamam boşuna konuşuyor.
Dur AKM alacağım.
Gökçe AKM'ye boş ver, gel gel.
Dur abi.
Hemen bin. Acil bin.
MT-09. Senin adın MT-09. Benimki Godzilla King.
Ne diyor?
Hayır, Godzilla King benim adım. Benim adımı önceden tanıtmıştım.
Helikopterimi ben çıkarttım. Göktuğ helikopterimi çıkarttım.
Abimin önceden tanıtmamıştım. Adı da Met.
Göktuğ helikopteri çıkarttım. Gel helikoptere.
Dur, helikopteri. Lan ölüyorum. Lan mal mısınız?
Yok.
Dur, tekerlek vur.
Ben
Patlatacağım.
Bak bu çatıya asansörle çıkılıyor. Asansörle çık.
Neredesin?
Bak Göktuğ ben seni görebiliyorum.
Al sokak ayaklar.
Göktuğ bak. Havaya baksana. Benim olduğum binayı gördün. O binaya gel.
Tamam.
Göktuğ ben SWAT'ı sıkıyorum.
Abi öleceğim. Şurada Heli Monster oynamıyoruz. Heli Monster oynamıyoruz abi. Evet, Heli Monster videoları da çekiyorum.
Tamam öldü abi gel hemen. Çatıya gel.
Heh, gel.
Aha. Bekle in in.
Kendim de mi? Abi ben
Gel ver. Göktuğ gel bin. Gel bin.
nasıl bineceğim?
Diğer taraftan. Diğer taraftan dolan.
Dur. İkili helikoptermiş bu. Kaça kız. Kaçaz da. Bak patlarsa benden değil. Patlamaz dediğin şey her zaman patlıyor. Bir vursam patlayacak zaten.
Yok be patlamaz.
Duman çıkıyor, duman.
Ya sen bana güvensene.
Camı çatlamış. Patlamaz dediğin şey patlayacak.
Bak Patlamaz diyorsan patlamaz.
Abi şu tamir et bari. Patlamayacak. Dur gel. Geç. Lan patlayacak. Lan ne yapıyorsun?
Bağırma. Yapıyoruz bir şeyler işte.
Evet. Lan ne yapıyorsun?
Bağırma sana oğlum, ben de geberdim o yüzden.
Bir daha sana helikopterle binemem.
Hey, come here.
Onu söyleyeyim.
I have a job for you.
<laughs> Araçtan düştüm biliyor musun? Yanlışlıkla çıkamazmışım. Aşağı abi dedim.
Hay senin reklamına da.
Abicim. Göktuğ. Yok pıtı pıtı demeyi bırak.
Tamam.
Ben
Hay senin reklamına da.
her adam öldürdüğümde 50 bin lira verecek. Polis oldum ben.
Hey, soy Drunasum, sí, pero no tengo tiempo para explicarte Security Craft. Comencemos.
Seni polisler kovalıyor ya, ben de kovalıyorum.
Este mod de Karmaland nos añade nuevas maneras de mantener seguros lugares, inventarios
Nasıl?
Tamam şaka şaka.
de visitas no deseadas con una multitud de bloques interactivos explosivos.
Helikopter çıkarttım. Gel aynı helikopteri çıkarttım.
Entre ellos están la cámara de seguridad.
Bak ama onu kırma.
Colócala donde quieras y haz clic derecho a la cámara con un monitor de seguridad.
Yok etme.
O bende.
Selecciona la que quieras ver y voilà.
Bak beni de atma.
Escáner de retina. Si lo miras directamente emitirá una señal de redstone.
Yok.
Se puede combinar con una puerta de hierro reforzada.
Kenara koysun.
Protecto. En días lluviosos con nieve y con una vista clara al cielo, atacará a cualquier criatura en un radio de 10 bloques cada 10 segundos con un rayo.
Oğlum koysana. 10, 9, 3, 1, 0.
Proyector.
Hayır abi, saniye.
Hadi oyundan at seni. Ver.
Hayır senin reklamına da yapma.
Reklam atanlar dürzü değil mi?
Reklamı kim bulduysa internet keşke olmasaydı. Her zaman her oyun internetsiz olsaydı. Doğru değil.
O zaman birlikte oynayamazdık ki.
Niye?
İzleyicileri sor.
Bence reklam çıkıyor arada sırada. Al geriden mi başlattın?
Evet.
Nasıl?
Geriden başlasın derken?
Yani videoyu geriden bitirip geriden mi başlattın?
Hayır.
Tamam. Bir reklam çıktı diye video bitirecek değiliz. Emek veriyoruz. Ama bu sizin için emek veriyoruz.
Zaten iki Godzilla King'le Brawl Stars var. Bir de Godzilla King'le Grand Criminal oyunları çıktı ama ikisi de Grand Criminal 2 çekiyoruz şimdi. Ama şimdi çekiyoruz. Bizim zamanımızda çekiyoruz. Şimdiki zamanda yani. Yani zekanızı kullanırsanız hadi birlikte oynayalım. Abim arkadaşım değil. Her zaman abimle YouTube videosu çekeceğim ama edit olmadıkça, değil mi?
Edison yine ben çekmiyor muyum? Gel gel.
Ama altında Godzilla King yazıyor ya. MT-09 ya saydım bir de ikimizin videosu olurdu. Ama tek video oldu. Neredesin lan sen? Yeniden Japon balığı mı aldın?
Geliyorum sen.
Bak.
Sen yola çıksana. Yola çık yola. Sen yola çık, ben gelirim.
Dur. Sokak ayaklanmasını başlattım az önce. Onlar zenginmiş. Yer insan öldür.
Göktuğ olduğun yerde dur.
Durdum.
Geliyorum. Sakın hareket etme.
2 2 4 4 4 8 12 7 8.
Oha, kaç kişi öldürdü?
Kaç kişi mi? 3.
Ne ara ya?
Bombardino Krokodilo. Abi durakta bekliyorum. Tamam mı?
Helikopter durağına gelsene.
Helikopter durağı, tamam. Tam arkanda. Geldim helikopter.
Tam altıma geç. Altıma geç. İniş yapacağım.
Öyle olmaz.
Tamam şaka bir yana. Geç geç. Geç. Helikopter durağına geç. Dur sen. İniyorum ben.
Bak beni öldürmeye çalışmıyorsun ha. Kanka bu böyle kötülükler yapan şeytanmış. Lan ne yapıyorsun?
Dur. Durmuyor.
O zaman patlat gitsin.
Göktuğ otoparkın oradayım.
Şimdi patladı, al.
Yok, patlamadı.
Bak. İyi ki patlamaz demiştim. Şu tamirciyi almış al demiştim. Patlattı. Mal mısın? Patlatayım mı senin helikopterini? Patlatıyorum.
Patlatmıyor lan. Niye patlat?
Çünkü mal olduğun için olabilir mi? Şaka şaka. Şaka bir yana da. Bu Bombardino Krokodilo gibi.
Sen kardeşine bakamıyorsun.
Helikopter göz...
Allah seni ömür belanı versin Emoç. Hadi şey sen al. Ne yaptın lan sen?
Amele defterin kapandı.
Senin de.
Anam demedim. Anam dedim.
İyi misin?
Lan ne yapıyorsun?
İyiyim, dövdüm.
Bir YouTuber olacak diye tutturdum.
300 seviyede
Godzilla King adım. Kaç kez söylemem gerekiyor?
Godzilla 300 seviyede açan polis görev var. Şimdi bir silah sıkınca hemen gidiyorum, onu öldürüyorum, 50.000 veriyor.
Tam silah sıktım. Lan geliyor. Polis. Pacı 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 set.
Tekeri patlatma, şeker senden para.
Lan!
O bu 50.000 verdi.
YouTuber olmak bu kadar kolaymış da. Abi hamburgerciye gidelim mi?
Birazdan. Hadi hamburger ısmarlayayım sana.
Tamam da bol köpüklü olsun biraz. Ay Godzilla Burger olsun. Godzilla Burger Eskişehir'de var. Abim yaptı evde, Eskişehir'de değiliz ya.
Gel. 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 Bin gök. Bin Godzilla.
Tamam. Bugün bir sürü video yayınlayacağız.
Bak sana bir sürpriz yap.
Video yayacak.
Göktuğ. Ay Godzilla sana bir sürpriz yapayım mı? Hazır mısın?
Abime söylemiştik ya, G, G, G ile başlıyor ve arkadaşı çok G
Oo.
çok
Abo göz uçuyor.
arkadaşının Göktuğ olduğu için çok Göktuğ ile oynuyormuş, o yüzden Göktuğ diyormuş.
Emoş iyi misin?
Değil mi? Değil mi abi?
<laughs> Evet. Emoş iyi misin?